Az önce size başımdan geçen bir olayı anlatacağım. <laughs> Şey, çok güleceğim. Şey oldu, az önce Teams'e girdim, toplantıda ders vardı. Ders İngilizce dersi, yani seçmeli İngilizcelerden. Hoca işte anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Ben de dedim ki hoca bir yandan arkada anlatırken ben de yatağımı toplayayım. Yatağımı topluyordum işte. O sırada internet sürekli böyle şey yapıyor. Beni bir atıyor, tekrar sokuyor falan. İşte internet gitti geldi bir ara tekrardan. Ondan sonra şey oldu. <laughs> Bağlanmışım ama mikrofonumu kapatmamışım. Genelde mikrofon otomatik kapanır. Ama kapanmamış. <laughs> Neyse işte benim de dalgınlığıma geldi. Benim şöyle bir alışkanlığım var mesela. Duyduğum hataları veya şey olarak evet İngilizce yanlış telaffuzları çok iyi bildiğim biliyorum ya. Ondan sonra ya da böyle annemin yanından geçerken falan şey yapıyorum, böyle televizyondan duyduğum replikleri tekrarlıyorum. Bu benim böyle bir alışkanlığım. Yani kendimce bir eğlence <laughs> yani bu. Ondan sonra işte hoca dedi ki bilmem ne bilmem ne virüs dedi. Virüs operating bilmem ne bir şeyler dedi. Ondan sonra <laughs> ben de dedim ki virüs mü virüs de dedim. Sonra böyle şey oldu. <laughs> Bir yıldırım çaktı. Hoca böyle, ben ağzımı açınca tabii hoca sustu haliyle. <laughs> Ondan sonra şey oldu. Ben hemen mikrofonumu kapatıp toplantıdan ayrıldım.
Hoca fark etmesin diye. Sonra <clears throat> tabii hemen toplantıdan ayrıldım. Birisi de gruba şey yazmış. Hoca neden celallendi? <laughs> Ben diyorum kesin benim yüzümden <laughs> celallendi. Hocayı düzeltmek amaçlı söylemedim. Bu benim kendi çapımda bir eğlence tarzım. Ondan sonra gruba da yazıyorum işte. Ki gerçek aslında yani sürekli beni derse atıyor falan internet. İnternette bu aralar bir sorun var. Ondan sonra işte falan böyle derken ben de salağa yatıyorum grupta. İşte internet beni sürekli atıyor. Lütfen yoklama alırken bana söyleyin falan. O kadar hızlı gelişti ki olay. Benim söyleyip mikrofonumu kapatıp dersten çıkmam. Hani benim onu söylemem 2 saniyemi falan aldı. İşte o 2 saniyede <laughs> olanlar oldu. Benim o 2 saniyelik lafım yüzünden <laughs> hoca aşağı yukarı 6-7 dakika kendini anlattı. Yok ben akademik yönden yeterliyim de. Yurt dışına da çıktım. İşte seminerlerde verdim. Yurt dışına eğitim de aldım. Kendimi yeterince iyi olduğumu düşünüyorum falan. Öylesindir hocam. <laughs> Yani amaç seni düzeltmek değildi ki orada. Kendi çapımda bir eğlenmekti. İşte öyle bir şeyler oldu. Benim de böyle <laughs> hayatımda Teams kazası geçirmedim, mikrofon kazası geçirmedim demem bundan sonra. İşte marketten çıktım. Size de bu anımı anlatmak istedim. Yaşasın Teams kazaları. İnşallah hoca daha sonra şey yapmaz. Kaydı izleyip oradan. Mikrofonu kapatmıyorum değil mi? Mikrofon nerede? Bir dakika. Mikrofon nerede? Mik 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 mik. Mik. Neyse. İşte inşallah daha sonra kayıtları inceleyip bana bunu kim dedi deyip beni bulup <laughs> bana kin tutmaz. Lütfen tutma hoca. <laughs> Lütfen. Neyse. Bu da böyle bir anımdı. Karantinada kim kafayı yemedi ki? Okula gitsek böyle bir şey olur mu? Fısır fısır içimden söylerim. Hoca da duymaz. O kadar öğrencinin içinde kim olduğunu da anlamaz. Yapmayın. Artık salın bizi ya. Her şey varken bir öğrenciden okula gidememesi çok saçma ya. Neyse. İsyanım burada bitiyor. Görüşürüz.
Az önce şey bitti, normal hemşirelik dersim bitti. Öğle arasındayım. Ben dedim ki öğle arasını bari değerlendireyim. Çünkü diğer türlü olmuyor. Dedim bu arada bir Korece çalışayım. Şöyle göstereyim. Şu siteden şöyle Korece çalışıyorum. İşte bunları deftere not alıyorum. Şu an zamanları çalışıyorum. Falan. Öyle. Bunu da babam çiçek getirmiş. Çok güzel kokuyor. Böyle burada durdukça kokusunu alıyor. Bu çiçeğin adını bilmiyorum. Ama <laughs> güzel bir çiçek. Kokusu falan çok güzel. Bunlar da notlarım. Şunlar Korece sayılar. Şunlar Çince'den gelen hem sayılar hem aylar. Yani ayların sonuna vol veya rol ekledikten sonra hani sayıların sonuna ay olarak okunuyor Çince'de de Korece'de de. Mesela il rol diye okunuyor Ocak ama il zaten bir demek. İşte i, samsa, o, yu, çil, pal, ku, şi, şip falan bu şekilde şibil falan tarzında gidiyor. Yani bunların hepsine rol veya bol ekliyoruz. Neyse bunu niye anlattım bilmiyorum ama işte bunlar da hana, dö, se, ne, tasot, yosot falan diye gidiyor. Burada da kelimeleri not alıyorum. Böyle karşıma asıyorum bunları. Şurada da geçen size gösterdiğim dersin notları, işte kelimeleri falan var. Bunlar da BTS stickerlarım. <laughs> Öyle.
İşte birazdan işte bunları çalışayım. Ondan sonra yemek yemem. Daha yeni kahvaltı ettim. Neyse işte böyle. Şu anlık böyle gidiyor. Öğleden sonra ders var mıymış? Varmış. <laughs> Neden? Öğleden sonra bir dersim var. İşte bu şekilde devam ediyor karantinadaki normal günümüz. Tam kapanma çok da bir şey fark etmedi. Her zamanki yaptığımız şeyleri yapıyoruz. Neyse. Kendinizi kötü hissetmeyin. Herkes aynı durumda. O yüzden sizi seviyorum. Evet. Karantinadaki bir gün videosunun devamındayız. Şu an dersteyim. Ama sizin de böyle şey oluyor mu? Bazı günler hiçbir şey anlayamadığınız <laughs> günler oluyor mu? Ben o günlerden bir tanesindeyim. Hoca şu an anlatıyor. Aslında çok güzel anlatan bir hoca. Seviyorum kendisini ama şu an hiçbir şey anlamıyorum. O yüzden <laughs> YouTube'da takılacağım biraz. Sonra spor yapayım. Biraz spor yapayım BTS izleyerek. Çünkü enerjimi yükseltmem lazım. Hem spor yaparak endorfini arttırayım hem BTS'i görüp moralim <laughs> yükselsin. Öyle yapalım diye düşünüyorum. Yani insanın morali neden birden bozulur ki? Neden çöker yani aniden hiçbir sebep yokken? Öyle. Moralim bozuk. Neyse ben YouTube'a gideyim. Evet arkadaşlar. <laughs> Akşam yemeği için bir şey yapmam gerekiyordu. O yüzden hızlıca ne yaptığımı söylemek istiyorum size. Şurada tavuk butları var. <laughs> Bunlar halen buz. O yüzden direkt böyle lap diye ortasına yerleştirdim. Zaten ha böyle dizmişine kendisi dizilik olmuş ne fark eder diye düşünerekten. Patatesleri doğradım. Üzerlerine soğan doğradım. Onun üzerine biber koydum. Biberin üzerine domates koydum. Bir tane domates konservesi döktüm üzerine. İşte karabiberdi, tuzuydu koydum. Yağını koydum. Dibine biraz su koydum. Bunu 180 derecelik fırına atacağım. Böyle bir tarif var mı bilmiyorum. Şu an tamamen uydurdum. Bunun sonucunu sizle paylaşacağım. Şimdi spora geçelim. Biz bu olurken 1 saat, 1 saat 10 dakika falan bunu böyle pişireceğim. Evet arkadaşlar. <laughs> Ben chloeting yapıyorum. Challenge yapıyorum daha doğrusu. Ne kadar işe yarar bir fikrim yok ama. İşte oradan bugün 8. günüm. Bunları yapacağım. Bir yandan da tabii ki de BTS'i açacağım. Pomnel varmış sırada. Radyo Mix'ten dinliyorum. YouTube'dan.
Ay, çok açtım. Aa. Şimdi spora başlayacağım. Matımı da aldım. Ama sporumu göstermeyeceğim. Spor yaparken görünmeyeceğim. Çünkü spor yaparken görünmeyi sevmiyorum. Ayrıca beni o şekilde görseniz ne olur yani. Boş verin. O yüzden Teona'ya bakalım. Tatlış Teona. Ve görüşürüz. Jungkook. Jimin'a. 보고 싶다. 안녕. Evet, işte sporu bitti az önce. Bir 30-35 dakika falan yaptım. Ondan sonra işte ya ben size şey gösterecektim aslında. Onun başını çekmeyi unuttum. Onu şimdi anlatacağım. Kore usulü mısır, kaşarlı mısır, onu anlatacağım. Az önce işte gösterdiğim yemeği tattım. Bir saat 5 dakika falan yetmiyor. Şöyle 1,5 saat falan pişmesi gerekiyor herhalde. Bir yarım saat daha ekstradan pişiriyorum şu an onu. Bir yandan da size şeyi anlatacağım. Mısır'da kaşarlı, kore usulü kaşarlı mısır. İşte sonunda böyle oluyor. Daha azıcık daha pişmesi lazım gerçi bunun. Bunu şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Biraz isterseniz sana, isterseniz zeytinyağı, isterseniz tereyağı fark etmiyor. Birazcık böyle bir tatlı, iki tatlı kaşığı yağıyla haşlanmış mısırları böyle bir iki dakika böyle hoplata hoplata şey yapın. Çevirin. Onun üzerine mayonez döküyoruz. Mayonezle de böyle bir dakika pişiriyorsunuz. Sonra üzerine kaşarı koyuyorsunuz ve böyle oluyor ve tadı gerçekten efsane oluyor. Şöyle göstereyim. Daha kaşarlar tam erimediği için bende. Yani çok çok iyi oluyor. Bu da Kore usulü, <laughs> söyleyemedim. Kore usulü kaşarlı mısır nasıl oluyor derseniz böyle oluyor arkadaşlar. Yani yapımı çok basit, tadı efsane. İşte az önce anlattığım yemeğin şeyi ve çok güzel oluyor arkadaşlar böyle. Hem hafif oldu hem de bayağı iyi, 1,5 saat pişirince daha iyi oluyor. Şimdi ben akşam yemeğimi yiyeceğim. Taxi Driver'ın 8. bölümü gelmiş. Onu izleyeceğim. Ondan sonra işte ders çalışmam lazım. Çünkü modül sınavım var. O yüzden ders çalışırken görüşürüz.